Yayınıma hoş geldiniz. ERDOĞAN'DAN AZERBAYCAN'A KIZILELMA ve Milli Muharip Uçak müjdesi. Azerbaycan'ın JF-17 konusunda yaşadığı hayal kırıklığına karşın Erdoğan'dan Kızıl Elma ve Milli Muharip Uçak müjdesi Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin teminatı olacak. Şimdi bu habere geçeceğiz. Ama bu haberim Serbest Kürsü 2'de. YouTube'dan Serbest Kürsü 2'yi buluyorsunuz. Yorumlar kısmına linkini de bırakacağım yeni kanalımın. Lütfen hepinizi Serbest Kürsü 2'ye davet ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, hem abone olmayı hem de zil tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi ama hepinizi yayınıma bekliyorum.